Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde güncelleştirmeleri denetleyeceğiz. Görüyorsunuz Windows on bir versiyon gelmiş. Yani bunların geldiği zaman bazı takılmalar olmasının sebeplerinden en önemlisi sistem donuyor. Bazı zamanlarda kasıyor. Bazı bas-, bazı başka şeyleri açmayabiliyor. Yani yeniden başlatıp sistem güncellemesini ya da gelen güncellemeleri, oraya genellikle driver güncellemeleri de gelebiliyor. Yani buradan güncellemeleri kontrol etmenizi öneriyorum ben. Herhangi bir sorunla karşılaşacağınız zaman normal resmi sitesinin dışında çıkmadan önce yapabileceğiniz başka bir şey yok aslında. Yani kullandığınız işletim sistemi Windows. Windows olduğu için hani çözümün kaynağı da Windows. Hani gidip farklı bir şeyde aramanızın bir anlamı yok. Çünkü istediği bir güncelleştirme var. O güncelleştirmeyi yaptıktan sonra normale dönüyor işletim sistemi. Bazen fanlar çalışabiliyor ani bir şekilde. Yani gördüğünüz gibi güncelleştirmelerimiz başladı şu an yüzde dört. Bu bayağı uzun sürecek. Yani daha sonrasında farklı bir şey yapmayacağız zaten. Ben burada kısa bir Windows on bir güncelleştirmelerine değinmek istedim. Güncelleştirmeler bazı durumlarda önemli olabiliyor. Yeri geliyor ağ dahi bağlatmıyor. Yani güncelleştirmeler yazıp hani küçük bir sorunuz vardır ya da büyük bir sorunuz vardır. Öncelikle kendi içinde çözmeye çalışmanız lazım Windows'un. Yani umarım anlaşılır olmuştur. Bu tamamlanacak, tekrardan açılacak. Bu da Windows on birde güncelleştirme adlı videomuz oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.